Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Av tüfekleri üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda size bahsetmek istediğim şey özellikle çok sorulan sorulardan da aynı zamanda birisi. Yüksel abi, av tüfeğimin mekanizması kurma kolunu fırlatıyor. Bu sorunu nasıl düzeltiriz? Bakınız, öncelikle bu konu esasında silah tamirciliğine girer ve probleminizi bir silah tamircisi veyahut özellikle av tüfeğinizin fabrikasının teknik servisi, yani ikisinden birisinin çözmesi en doğru olanıdır. Çünkü e, av tüfeği o kadar uzun ömürlü aslında bir malzemedir ki problem bir kez uzman bir kişi tarafından çözüldükten sonra çok uzun yıllar boyu parça zaten problemsiz çalışacaktır. Haliyle zaten önemli de bir maliyeti olmayan bir tamirattır. Haliyle dediğim gibi profesyonel bir çözme yoluna gitmeniz lazım. Kurma kolunu bastırırsınız, döner başlığı alırsınız. Tabii ben yerine oturtmadım. Şimdi bakın, kurma kolu buradan giriyor, şu taraftan çıkıyor. Dikkat edin, şurada beyaz bir parça var. Bu beyaz parça bir tane bilyadır. Bir yayın üzerine oturur. Şuradaki gördüğünüz delik zaten. Yay bu deliğin içindedir. Buradan gelir. Bu da işte size gösterdiğim o bilyadır. Tekrar bir görelim. Onun ön tarafında da şurada bir tane yay vardır. Yayın ön tarafında da bir tane pim vardır. Şimdi ee, kurma kolunu mekanizmanın tutmama probleminin sebebi dostlar işte şu kısmın içindeki o kısa, hani kibarda bir yay vardır. Ömrü kalitesine göre değişir. Yumuşamasıdır. Bazen hani kaliteli de olmayabiliyor yay. Haliyle ne olacak? Dostlar ister istemez yumuşuyor. Yumuşadığı zaman bakın o bilya şurada gördüğünüz diş var ya. Bu gördüğünüz dişin içine giriyor şurada. Bu gördüğünüz dişin içine giriyor ve ardından da bilya bunu şu içeride bu şekilde sabitliyor. Takıyorum. Bakın burada aslında işte şu uç kısım yok. Bastıralım ve buradan yürütelim. Dikkat ediyor musunuz? Evet, çıktı.
Heh, şöyle net gösteriyorum sizlere. Özellikle flash ışığında çekmek istedim bu anlamda. Bastırıyorum ve alıyorum. Dikkat ederseniz şu yan taraftaki o bilya işte şu uç taraftaki dişe oturur. Ondan sonra da kurma kolunuzu sabitler. Bazıları özellikle çok zorlayarak çekiyor bunu. Çok zorlayarak çektiği için zaten bu bilyayı bir miktar eziyor. Zaten mesela bu kinetik enerjili bir av tüfeği mekanizması. Önce döner başlığı bastırır, ondan sonra çekersiniz. Anlatabiliyor muyum? Gazlılarda da esasında mekanizmayı bir miktar bastırıp aşağı, ondan sonra çekin. Daha kolay çıkartırsınız. O bilyaları ezmezsiniz. Şimdi ee, ne kalite bir malzeme kullanacağınızı zaten bilmiyorsunuz. Hani biz de bilmiyoruz açıkçası. Bulabildiğimizin ister istemez en kalitelisini alacağız. Şimdi e, mekanizmanın zaten tamamını dağıtıp ardından toplamak gerekeceği için gene de ustasının problemi çözmesi gereklidir. Ben tabii mekanizmayı parçalamayacağım. Bunun bilyası var efendim, içindeki yayı var, ön taraftaki pimi var. Şu arka taraftaki pim var. Her neyse, aşınmasını açıkçası istemiyorum. Esasında birkaç gün önce bir tane tamir ettik. Onu da çekemedim. Ee, ustamız açıkçası ne bileyim yaptığı işin açıkçası görülmesinden çok memnun olmadı. Ee, dostlar dediğim gibi bakın ayrıca da açıkçası bunun sökmesini, takmasını, parçalamasını açıkçası göstermek istemiyorum. Dediğim gibi yapılan işi ustasına bırakın. Esasında önemsiz bir hani tamirattır. yirmi otuz liraya bile çözülebilir. Hatta insaflı bir tamirci abi at ortaya bir tane iş olsun da diyebilir. Basit de bir yaydır. Ama iyi bir yay olmazsa o basit yay kısa zamanda gene bu bilya, e, bu dişleri tutmaz oluverecektir. Bu anlamda hani özellikle fabrikası çözerse güzel olur. Hani av bayinize tüfeğinizi götürüp kutulatıp fabrikaya göndermek yolunu tercih etmeniz fabrika seçeneği anlamında çok daha makul olacaktır. Çünkü kargolar direkt siz verdiğiniz zaman tüfeği almayabiliyor. Bu nedenle av bayinize götürün. İşte onun üzerine işte faaliyet belgesini falan yapıştırırlar. Ondan sonra o şekilde götürür verirsiniz. Bu sefer kargo kabul ediverir. Dediğim gibi yani mühim bir masrafı da yoktur. Ama önemli değil. Fabrikası tarafından yapılsın. Bazıları gerçekten mekanizmaya zarar veriyor. Çiziyor, miziyor. Çekiç eziği falan oluyor üzerinde.
Bu şartlar altında bu sefer teknik servisçi arkadaşlarımız abi sen ne yaptın bu tüfeğe? Mekanizmanın canını okumuşsun. Bu zaten garanti çerçevesinde değil deyiveriyorlar. Gayet mantıklı bir biçimde. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu nedenle hani problemin sebebi işte böyle basit bir yaydır. Ama bu basit yay deyip geçmeyin. Dikkat ederseniz kalite önemli. Bu anlamda özellikle fabrikasıyla bu işi çözmek yoluna gidin. Ee, kendi çözümleriniz ne kadar hem maliyetsiz hem de ne kadar uzun ömürlü olur tartışmalı. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu nedenle dediğim gibi e, fabrikasına gönderme yolunu tercih edin. Zaten sizin için aslında en güvenli olan odur. Eğer ki av tüfeğiniz garanti çerçevesinde değilse o zaman gidin zaten av bayinize. Ya beni bir silah tamircisine yönlendir demeniz yeterli. Av bayileri bilir zaten o adresleri. Sizi yönlendireceklerdir diyerek yüksek müsaadenizle bu videoyu burada bitiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.